Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir oyundan herkese merhaba. Zilong'la girdim. Yeni set öncesi son oyunumuz olacak herhalde. Son videomuz olabilir. Son, çünkü bir, bir buçuk gün falan kaldı yeni sete. Ee, Benny ile oynayan var. Alev İfrit yapabilir miyiz? Deneyelim. İşte onu nasıl yapabiliriz? Alev İfrit'i. iki x bulmamız lazım. Gord'u bulamayacağımız için. Ses nasıl? Güzel. Hmm.
Paxleys are always true to their word.
Güreşçi, suikastçı olur mu şu aşamada?
Perhaps I'm born.
<clears throat>
World is dawning.
Kalkan.
May the great dragon guide my spear!
Ya şurada karine atardın daha önceden.
Paxleys are always true to their word.
Vermedin yani, helal olsun. Oo, Temmuz geldi. Bunu alırız. Yapma be. Amon çıkacaktım. Neyse tutalım ya. Burası silah ustası gidiyor herhalde. Ya Çuğ da var. <clears throat> İki level Çuğ faktörü mü var?
Perhaps I'm born to bear the weight.
Şimdilik böyle oynayacağız. Allah Allah. Bir saniye. Enteresan ya. Telefonda müdahale edemiyorum. Alfa'yı sokamadım. Niye öyle oldu? Lag mı var?
I am your doom.
Yo, hero'lar alabiliyorum. Alfa'yı koyamadım ya.
Şu an bir sıkıntı gözükmüyor ama burada. Niye öyle oldu da aynı? Anlamadım. Güzel, buradan Alev İfriti yakaladım. Ya sonunda. Alfa'ya ver hocam şimdilik iki para. Çığ geldi.
All challenges.
üç. Ne lazım? Tigreal falan lazım. Orada bulamayız. Buradan level alıp
May the great dragon guide my spear!
şöyle oynayalım burayı. Burada Guinevere'yi sokarsam Amon o yüzden tutuyorum ya. Başka bir mantığı yok. Zararı yok, şu an tutabiliriz. İyi, Alev İfriti giden yok. Pasifimiz açık değil. Şu an yakalayamadık henüz.
We will survive!
<clears throat> Silvana da gelsin. Nişancı oynuyorsun. Madolt ne yaptı?
Keep up the good work!
Silah ustası. Hmm. Şimdi yüksek temel can da güzel olabilir bana ya. Kalırsa. O zaman yansıma alacağız acı. Yapacak bir şey yok. Ölümsüzlük almam ya. Rakipleri dondurur. Olabilir. Amon tutmak yerine satalım hocam.
Out of sheath, off.
Buradan bunu alalım. Ministar'a. Hmm.
Who else other than me?
Şu aşamada sattım ya. Biz güreşçi gidiyorduk. Silah ustasına evrildik. O zaman silah ustası şey oynayalım. Alev İfriti. Burası da oynuyor ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Çok fazla geldi çünkü Alev silah ustası. Zaten güreşçi oynayan da varmış. Böyle daha mantıklı. Yansımayı buraya versek daha mantıklı olabilir.
Hmm. <clears throat> Tigreal. iki x verdin değil mi? Buraya çıkacağız da.
Each win fortifies my resolve.
Nasıl yapacağız? Daha doğrusu kimde kullanmayı hedefleyebilirim? Alev ifritini. Çuğda çıkarız büyük ihtimal. Late'te. Arkadaş ne yapıyor? Güreşçi. Abi şu Türkiye sunucusu bir açılsa ya. Arabistanlılarla oynamaktan sıkıldım ya. Her temel sahası olmana inler. Yok hocam. Ayna da olmaz. Bu da olmaz. Ver ya, altın ver. Burada mantıklı olan altın gibi durdu bana. Ruby geldi.
They will regret for all challenges.
Arayalım şu an. Bir sakıncası yok. otuz üç. Burada kalalım. <clears throat>
I own the stage.
Güzel. Temmuz'a vereceğiz. Bir Alevi don dondurma var sadece bizde. Aynen. Rakibi dondurur var.
You've got a fluffy friend in me.
Ver ya. Zarar yok.
Ready for all challenges.
Kalkan da olur.
My music is my attitude.
Level alalım.
Guide my spear.
Mino'ya girmeyiz. Kalkanı burada oynayalım. Menzil. Menzilli işimiz yok. Yapma be. Kaçırdım mı? Yeni iki oldu. Onu koyardık. Abi üç level alfa yapmış adam. Silahçı baş oynuyor alfa. Hmm. Bayağı kufra tuttu orayı ya. Alırız. Tahminim o yönde yani şu an. Pasifim de var ya. İşte alfada can yeniliyor. üç level. Yapma.
Each win fortifies my resolve.
Komik, komik, komik.
Ne desek boş.
Out of sheath, off the leash. Who else other than me? Out of sheath, off the leash.
Parayı max derecede kullandım ya.
Blood is the price they pay.
üçe oynamaya çalışıyorum. Hadi Grow yine giremedim. Yapma hocam ya. Grow'a giremedik. <clears throat> Yapma, Elementalist alan hasarı. Görüyor musun? Nasıl hasar vuruyor ya Elementalist.
Never look back if you have nothing to regret.
Maalesef. Eklentisi de çok iyi. yüz büyü gücü kazanır. Kaç K vurmuş? yirmi iki K. yetmiş yedi can. Allah parayı aldık oradan. Bayağı aradım ya. Orası bizi belki götürür. Menzilde işim yok. Ee, şimdi sat hocam. beş oldu. Büyü gücü can yenilemede işimiz yok.
Who else other than me?
İstemediğim her şeyi veriyorsun ya. Şuyu da sat.
I will bring all under my reign.
Tigreal neredesin? altıda zor gelirsin değil mi? Kaç ihtimalim var?
Yeah.
Hmm. altı.
Uh-huh.
<clears throat> Q üç. Lemort iki. Anlıyorum hocam. Artı güreşçi. Baksana Lemort'u keseceğiz diye yıldız düşürme de varmış. Hasar vuramadım. yedi levelde basmış.
I will do anything for the Abyss.
<clears throat> Seni nasıl yeneceğiz biz? Cadia da var. Acil Tigreal bulup üçe üçlememiz lazım hero'larımızı. Ver ya, bir de bir yıldız düşürme ben alırım yani. Hmm, San aldı. Ne yapacağım? Cadia altı altı yapamazsın ki.
Blood is the price they pay.
Şöyle yapıyoruz. Alfa. Ya burayı biz çok yanlış oynadık daha yeni. Benedetta'ya ver.
Çık hocam alfayı ya. Sat. Kalkanı da buraya ver. Yıldız düşürmeyi de buraya ver. Acaba versek miydi ya? Bilemedim. Verilebilirdi herhalde. Yok ya, Temmuz'da daha iyi oluyor bu. Burası silah ustasıymış. Buraya aldım. Eline sağlık kardeşim. Benedetta hasar çıkaramıyor ya. Sevmiyorum Benedetta'yı.
Uh, we'll do better next time.
Hmm, buldum bak Tigreal.
I will bring all under my reign.
Böyle oynayalım.
A true knight never says die.
iki x mi verdin sen? O zaman o zaman Ruby mi çıksak, satsak, ne yapsak? Şöyle dursun bakalım, ne yapalım? Alfa'yı da aynı alamamıştım. Kral Alfa'ya vur da yıldızı düşsün bari. Benedetta. Sana zahmet. Oyala bir şey yap. Güzel. Hmm. Silvana da düşmüş. Yine eşit biter ya bura. Oo, yendim. O seriye bağlayınca vallahi aldı. Buradan ne yapacağız? İki ekipman.
Who would recognize someone as weak as you?
kırk dokuz parası var. Limort üçlemeye gidiyor. Çok güçlü şu an ya. Ver ya itemler. İtem oynayalım ya. Bilemedim. Yansıma. Bir yıldız düşürücü daha verdim. Yansımayı sen al.
Burayı ayarlamamız lazım yalnız.
May the great dragon guide my spear!
Şimdi burada bu var. Kalkanı sen al. Sen bir Ruby'dekinin birini al hocam. Sen yansımayı alsak senden nasıl yapsak? Neyse buraya bir oynayalım ya. Burayı bir oynayalım. <clears throat>
No.
Temmuz üçlersek götürürüz mü oyunu?
Now.
üçte şu an. Yalnız istediğim hasar hala çıkaramıyorum.
Each win fortifies my resolve.
Ya yapma şunu ya.
The dawn will finally come.
Yok abi arayacağım ben ya. üç oynayacağım.
A true hero has come to help.
Sinirlendim. Gord geldi.
Open your mind.
Sat kufrayı. Mino ver. Mino'yu nasıl gireceğiz oraya? Ruby'den çıkacağız o zaman.
Each win fortifies my resolve.
Maalesef ki öyle. <clears throat> Suikastçı. Eline sağlık.
Uh-oh.
Mecbur kitlemem lazım. Alacağım çünkü. Burası çok güçlü ya.
Face yourself.
All glories to the Empire.
Satıyorum. <clears throat> Bir C C koydum.
They need some help.
Bundan yansımayı çıksam. Yansımayı buraya ver. Yıldız düşürücü buraya alsak.
I will bring all under my
Evet, Temmuz geldi. Hayırlısı ya. Temmuz üç olursa götürebiliriz oyunu ya.
I saw.
Burası çok güçlü şu an ama. Van Van, Akai, Makai. Baya güçlü. Daha ben burayı alamadım değil mi?
Nothing as good as my mission.
Yok. Maalesef biz şeyleri çok kötü oynadık ya. Sinerjileri. Altın oynadık. Orada hata yaptık. Savaş eklentisi yok maalesef. Olmayınca eksik kalıyor. Artı bir alacağım da. Almak için alıyorum gibi bir şey oldu. Orta güzel olurdu da. Bir komp bir komptur. Şuna bak ya. Üç tane Tyrell verdi yan yana. Hiç iyi durumda değilim. Ne yapayım? Satsak. Burayı yine alamıyoruz. Maalesef. Damage'im çok kötü ya. Sana alan hasarına oy veriyoruz.
Başta dediğin gibi o şu
Zar zor aldım.
gelince
Alamıyorum abi Tyrell'ı maalesef.
ben sarı
Şimdi
malzeme raykenlerin içinde orada var. Eriyen şeyler. Kötü
sattık, verdi. Yine veriyor Grok.
Yaptıralım. O zaman boşu boşuna.
Temmuz hariç hepsini verdi sağ olsun. Burası oldukça güçlü.
See beyond the eyes.
Oo, Guinevere'deki oldu.
<clears throat> Can çalma çok bende ya. Umutsuzluk falan olsaydı tank savar.
This is not an appropriate place to stay
Onlar iş yapabilirdi. Bizim acil Temmuz üç yapmamız lazım.
This is not an appropriate place to stay
Orayı açtık bir şekilde de.
I saw all.
People, the backbone of a kingdom.
Çok büyük yendim hem de orayı. Ya bir tane Temmuz ver ya.
I'm your guide to the underworld. Nothing scares me.
Bu arkadaşa yenemiyorum ama işte. elli beş parası var. Hmm. Süvari. bir, iki, üç tane de üç level kostu var işte. Sıkıntı. Nasıl yapacağız? Bir Gord bir Temmuz. Çok şey istiyoruz gibi duruyor ama istiyoruz yani. Vallahi alacağım bunu ya. Şansa. Şimdi şansa bırakamam. Gelmezse basarız. Gel de Gord'a basayım onu ya. Vallahi gelmedi. O zaman çift Gord oynayacağız.
You will never learn.
Hiç doğa ruhu. Buna yenilmiştim. Temiz üç çok faktör olması lazım ya.
Oh, oh.
Allah var, itemleri de iyi yani. Can çalması da var. Pasiflerim de güzel. Yıldız düşürmeyi de verdim ona. Eline sağlık hocam.
One day, I'll become the greatest.
Kime yenildim? Benim kopyama mı?
Possibilities are.
Yok. Benimle oynayan yok mu?
Bloklamak adına bakmamız lazım abi. Lemort one one gidiyor mu? Yok.
See beyond the eye.
Guinevere falan.
Honor to have died in this wondrous city.
Tamam, Lemort'un bir tanesini tutalım. Aman. <clears throat> Direkt Alpay'ı bir geçsene hocam oradan ya. O sol taraftan bir yar Temmuz sana zahmet.
I don't want
O kadar yatırım yaptık sana.
die.
Gord bir ulti de atsan sevinirdim ya.
I could have done.
Harikasın.
This is not an appropriate. This is not an appropriate.
Burayı da aldım. Benim kopyam yenebiliyor mu onu? Guinevere, Leomord, Dyrroth yeniyor. Hocam senin de eline sağlık.
Takes me.
Dyrroth tutabiliriz. Leomord, Guinevere.
Did I keep the oath, or did I break it?
Leomord bir daha geldi. Dyrroth'u tutuyorum.
Do anything for the Abyss.
Aynen öyle. Satacak abi.
Never settle for being second.
Aramak zorunda. Ben olsam hepsini satarım. Guinevere ve Dyrroth aramak için. yirmi altı canı kaldı. Üçlemesin ya. Hocam sen buradan yar. Sen de böyle oyna. Sen de böyle. <clears throat> İki tane yıldız düşürme var ya. O güzel oldu bizim için.
No, not now.
Aa, yıldızını düşürdü ama. Zilong. Yapma.
Richburg will not fall.
Vallahi yıldızını düşürdü. Benedetta sen bari taşı lan.
Each win fortifies my resolve.
on dört ben yedim. on altı on yedi. Abi nasıl maç? Temmuz'un yerini çok iyi ayarlamam lazım. Yemin ediyorum sıkıntı. Yüksek temel can. Yok abi ver ya. Tem oynamayacağım. Gord oynadım. Artı bir aldı. Şu an daha çok güçlendi. Ne arıyorsun? Abi bunu öyle bulmasın ya. Biz ne koyacağız? Ölümsüz koyabiliriz.
Bence bunu iş koymanın direkt bilerek koyalım. Hocam direkt sağdan oyna. Sen de buradan oyna. <clears throat> Yıldız düşürmeyelim. Gord iki Factory'e var bende de.
This is not an appropriate place to stay any longer.
İtemi yok. İyi bir C C attı en azından Belerick.
This is not an appropriate place to stay any longer.
Abi üç level Guinevere yapmış. O zaman yıldızını düşürdüm. Bir ulti daha at sana zahmet. Ölme ölme.
Place to stay.
Taşı beni. Abi C C yedim ya.
Each win fortifies.
What doesn't kill me makes me even stronger.
Ne oldu lan? Ulan birinci olayım şuradan hadi.
Each win fortifies my resolve.
Vay be. N T ya. Eşit bitti, <laughs> birinci olduk. Çok zevkli bir maçtı ya. Arkadaşın eline sağlık. Yemin ediyorum çok keyifli.